حياتي بالقيام أحلى، وغاياتي بها عليا. حياتي بالقيام أحلى، وغاياتي بها عليا، وكل سعادتي أني بمسؤولية أحيا. حياتي بالقيام أحلى.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sevgili dinleyiciler, Bir Öğüt Alan Var mı programında daha sizlerle beraberiz. Bu programımızda, geçen programımızda tamamlayamadığımız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen ve Kur'an'ın nasıl olduğunu bize anlatan hadisi şerh etmeye devam edeceğiz. O hadisin 3. maddesine gelmiştik. Resulullah Efendimiz Kur'an'ı tarif ederken buyuruyordu ki, o Kur'an hak ile batılı birbirinden ayıran kesin bir hüküm olup gayesiz bir kelam değildir. Evet sevgili dinleyiciler, şunu hepimizin bilmesi gerekir ki Kur'an Furkan'dır. Yani hak ile batılı, doğru ile yanlışı birbirinden ayırt eden bir kitap. Nitekim bunu Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresinin 1. ayet-i kerimesinde açıkça ifade buyurmuştur. O ayette şöyle buyrulur. Alemlere bir uyarıcı olsun diye kuluna Furkan'ı, yani hak ile batılı tamamıyla ayırt eden Kur'an'ı indiren Allah'ın şanı ne de yücedir. Aziz kardeşler, onun hak dediği hak, batıl dediği batıldır. Kur'an-ı Kerim bir şeye doğru diyorsa, dünya onun aksini söylese de o doğru olmaktan çıkmaz. Veya Kur'an-ı Kerim bir şeye yanlıştır, batıldır diyorsa, bütün dünya bir araya gelse o batılı hakka çeviremez. Çünkü bizim için temel kriter, temel ölçü Kur'an'dır. Onun hak dediği hak ve onun batıl dediği batıldır. Yine Kur'an-ı Kerim gayesiz bir kelam değildir. Onun bir amacı vardır. Onun en büyük amacı hepinizin de bildiği üzere insanları şirkin ve küfrün karanlıklarından çıkarıp imanın aydınlık yoluna sevk etmektir. İnsanların ahlakını tehzip etmek, güzelleştirmek ve onları ıslah etmektir. Yine insanları cennete götürmektir. Cehennemden kurtarmaktır. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in ana hedefleridir, ana gayeleridir. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da buyurduğu gibi Kur'an-ı Kerim gayesiz bir kitap değildir. Onun gayelerini önceki derslerimizde kısmen de olsa anlatmaya çalıştık. En önemli gayesi, kısaca hatırlatayım. Bir, insanları şirkin ve küfrün karanlıklarından çıkarmaktır. İki, insanları uyarmaktır. Gerek haramlar noktasında, gerekse yapmaları gereken şeyler noktasında.
Üç, insanlara Allah'ın tek bir ilah olduğunu, ondan başka hiçbir hak ilahın olmayacağını bildirmektir. Üçüncü gayesi budur. Sonuncusu da akıl sahibi insanların öğüt almasıdır. Bu dört gayeye önceki derslerimizde kısmen temas etmiştik. Bu dört gayeyi de İbrahim suresinin ilk ve son ayetinden öğrenmiştik. Hadisimizin dördüncü kısmı şu şekildedir. Her kim zorbalık yaparak ondan uzaklaşırsa, kibir yaparak ondan uzaklaşırsa Allah onun işini bitirir. Her kim de doğru yolu ondan başka bir şeyde ararsa Allah onu sapıklığa sürükler. Evet, Kur'an-ı Kerim'den uzaklaşmak, Kur'an-ı Kerim'den mustani olmak, ihtiyacımız olmadığını söylemek, onsuz da doğru yolu bulabileceğimizi söylemek kesinlikle bir dalalettir, kesinlikle bir sapıklıktır. Kur'an-ı Kerim hidayet kitabıdır. Bir insan hidayeti ondan başka bir şeyde arayamaz. Eğer ararsa Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle o insan dalalete düşer. Mesela Rabbimiz buyurur ki: وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّدْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, Rahman'ın zikri olan Kur'an'ı terk ederse, ondan mustani olursa biz ona bir şeytan musallat ederiz. O onun çok yakın bir dostu olur. Sonra ne olur biliyor musunuz? Ve innehum leyasuddunehum anis sebil ve yahsebune ennehum muhtedun. O şeytanlar o adamları yoldan çıkarırlar, saptırırlar, dalalete sürüklerler. Ama buna rağmen onlar hala kendilerinin hidayet üzere olduğunu zannederler. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Zuhruf suresi 36 ve 37. ayet-i kerimelerinde anlatılan bir hakikat. Biz eğer Kur'an-ı Kerim'in dışında başka kitaplarda, başka sözlerde, başka risalelerde hidayet ararsak o kitapların da insanları cennete götüreceğini eğer tasavvur eder, böyle bir inanca sahip olursak Allah korusun dalaletin kapısı aralanmış demektir. Böyle inanca sahip olan bir insan kesinlikle sapıtmaya yüz tutmuş demektir. Bugün maalesef insanlara baktığımız zaman hidayeti Kur'an'da aramıyorlar. Hidayeti falanca hocanın yazdığında, filanca hocanın telif ettiği kitapta, falanca şeyhin yolunda, filanca tarikatın yolunda, böylesi maalesef yerlerde arıyorlar. Oysa şunu bilelim ki Kur'an hak kitaptır. Bir şey ona uyarsa hak olur, ona uymazsa kesinlikle batıldır. O batılı isterse bir hoca söylesin, isterse bir şeyh efendi söylesin, isterse bir alim söylesin. Yani kardeşler, şunu unutmayalım ki bizim için hakkın ölçüsü Kitabullah'tır. Bir şey Kur'an'a muvaffakat ederse ancak doğruluk kazanabilir. Kur'an'a muhalefet ediyorsa kesinlikle o şeyin tek bir adı vardır, o da batıldır.
Bizler alimleri severiz ama hakkı alimlerden daha çok severiz. Dolayısıyla bir alim kadri ne kadar büyük olursa olsun, ilmi ne kadar üst düzey olursa olsun ona saygı göstermekle birlikte yanlış yaptığında onun yanlışına ittiba etmeyiz. La yekun ahadukum imma'iyyen yekul ene ma'an nas in ahsenu ahsentu ve in esa'u esa'tu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen çok önemli bir hadis-i şerif. Sizden biri kesinlikle immai olmasın. Ne demek immai? Hadisin devamında izah ediliyor. Diyor ki ene ma'an nas. Ben insanlarla birlikteyim. İnsanlarla beraberim. Yani onlar ne derse, onlar nasıl inanırsa ben de onlarla birlikteyim. Dolayısıyla bir Müslümanın hidayeti kesinlikle Kur'an-ı Kerim'de araması lazım. Kitabullah'ın dışında bir hidayet kaynağı aramaması gerekmektedir. Vallahi bu musibetlerin en büyüğüdür. Bir insan hidayeti Kur'an-ı Kerim'de değil de başka bir kitapta ararsa bu insan için başka bir musibete gerek var mı? Zaten belasını bulmuştur bu insan. En büyük felakete, en büyük afete maruz kalmıştır. Bu nedenle kardeşler, Kur'an'ı asla terk etmemeli, her daim onunla beraber olmalı ve beraberliğimizi hem yenilemeli hem yinelemeliyiz. Hadis-i şerifimizin 5. maddesi şu şekilde. O Allah'ın sağlam ipidir. Kur'an-ı Kerim, Kur'an ve sünnette ısrarla vurgulandığı üzere bir ucu Allah'ın elinde olan, bir ucunu da bize sarkıtmış olduğu sağlam bir halattır, sağlam bir kulptur, sağlam bir iptir. Bir insan Kur'an-ı Kerim'e samimi bir şekilde, sıkı bir şekilde sarılırsa kopması mümkün olmayan bir kulpa, bir ipe sarılmış olur. Nitekim aleyhissalatu vesselam Efendimiz Taberani'nin sahih olarak rivayet ettiği bir hadis-i şerifte şöyle buyurur. Ebşiru fe inne hâzel Kur'âne tarafuhu biyedillah ve tarafuhu biyeydikum. Sevinin, müjdeler olsun size ey insanlar. Bu kitap Allah'ın kitabı, bir tarafı Allah'ın elinde, diğer tarafı da sizin elinizde olan sağlam bir kulptur. Temesseku bihi, ona sıkıca sarılın. Fe innekum len tehleku ve len tadillu ba'dehu ebeda. Eğer siz ona sımsıkı sarılır, hakkıyla ona tutunursanız kesinlikle ne dalalete düşersiniz ne de helak olursunuz. Evet, Allah'ın ipi Kur'an-ı Kerim'dir. Bir insan o ipe sarılırsa, o kulpa sımsıkı tutunursa Allah'ın izniyle kesinlikle cennete gider. Cennete mi gitmek istiyorsun? Allah'ın rızasına mı ermek istiyorsun? Firdevs'lerde Muhammed Aleyhisselam'la birlikte mi olmak istiyorsun? O zaman Kur'an'a sımsıkı sarıl.
Onun içindeki öğütlerden faydalan. Onun direktifleriyle hayatını düzelt, hayatını tanzim et. Bütün dünya senin aleyhinde bile olsa sen Kur'an'da bildiğin hakikatlerden asla vazgeçme. Eğer böyle yaparsan işte o zaman Kur'an-ı Kerim seni cennete, Hakka ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin komşuluğuna götürecektir. Yine Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve asla ayrılmayın. Ali İmran suresi 103. ayet-i kerime. Nedir Allah'ın ipi? Nedir Allahu Teala'nın ayrılmamamızı istediği, sımsıkı sarılmamızı istediği o ip? Ulemanın ifade ettiğine göre bu ip kesinlikle Kur'an-ı Kerim'dir. Allah'ın sağlam ipidir. O halde gelin hep beraber Allah'ın kopmayan, çözülmeyen ve yarı yolda insanı bırakmayan o sağlam ipine sarılalım. Hadisimizin 6. maddesi şu şekilde. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki, alimler ona doyamaz. Fazla tekrarlanmaktan dolayı da eskimez ve tadı azalmaz. Subhanallah. Kur'an-ı Kerim'in böyle bir özelliği vardır. Diğer kitapları bir kere, iki kere veya üç kere tekrar ettiğinizde belirli bir süre sonra sıkılırsınız. Artık içindeki malumatlar size sıkıntı verir. Çok doyurucu gelmez. Lakin Kur'an-ı Kerim öyle değildir kardeşler. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'i bizlere indirdiğini ifade ederken nüzul kelimesini kullanır veya nüzul kelimesinin türevleriyle bunu ifade eder. Enzelna veya nezzelna şeklinde fiiller kullanarak bu manayı ifade eder. İşte bu ifade Arap dilinde bir şey ikram etmek, yemek yedirmek, misafir ağırlamak, sofra kurmak vesaire böyle anlamlara gelir. Dolayısıyla aslında bu açıdan baktığımızda Kur'an-ı Kerim Allah'ın bizlere sunduğu bir sofradır. Nüzul kelimesi sofradır, ikramdır. Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim de hep bu kelimeyle ifade edilmiştir. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim Allah'ın bir sofrasıdır. Bir Müslüman o sofradan istifade edebildiği kadar istifade etmelidir. O sofradan yiyebildiği kadar yemelidir. Karnını doyurabildiği kadar doyurmalıdır. Evet, alimler ona doyamaz. Kur'an-ı Kerim'i inceliklerini, nüktelerini bilen insanlar veya Kur'an-ı Kerim'le arkadaşlığını sıklaştırmış insanlar kesinlikle ona doyamazlar. Hele hele bir insan Kur'an-ı Kerim'deki kaideleri, sebebi nüzulleri, Kur'an'ın muhkem ve müteşabihini, umum ve hususunu ve buna benzer Kur'an-ı Kerim'in usulüyle alakalı mevzuları bilirse o zaman Kur'an-ı Kerim'den istifadesi çok daha üst düzeyde olacaktır. Bir insan böyle okursa Kur'an-ı Kerim'i hiç Allah'ın kitabına doyabilir mi? Hiç o kitabı terk etmek isteyebilir mi? Allah'ın sofrasıdır. Allah'ın sofrasından kim kalkmak ister? Bir insan sevdiği birisiyle beraber olduğunda onu terk etmek, ondan ayrılmak ister mi? İstemez herhalde. Kur'an-ı Kerim de işte böyledir kardeşler. Allah'ın bir sofrasıdır. O sofradan istifade etmek lazım.
Yine Kur'an-ı Kerim'in en önemli özelliklerinden birisi de şudur. Fazla tekrarlanmaktan dolayı asla bıkkınlık vermez. Örneğin hepimiz 5 vakit namaz kılıyoruz. Nafile namazlarla birlikte Fatiha suresini belki günde 40 kere, belki 50 kere, belki biraz daha az veya fazla okuyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki bu sureyi 50 kere okumamıza rağmen, 60 kere, 40 kere okumamıza rağmen hiç bıkkınlık hissediyor muyuz? Hiç bugüne kadar Kur'an-ı Kerim'in bu suresini okumamızdan dolayı bir bıkkınlık geldi mi bize? Veya bazen öyle ayetler oluyor ki günlerce tekrar ediyoruz. Günlerce ezberimiz üzerinde duruyoruz. Günlerce okuyoruz. Peki hiç şikayetimiz oluyor mu? Hiç bıkkınlık veriyor mu bize? Veya bugün bir sure okuduk. Birkaç kere tekrar ettik. O sureden sıkıldık. Peki aynı sureyi bir ay sonra, 2 ay sonra veya biraz zaman geçtikten sonra okuduğumuzda o bıkkınlık bize tekrar geliyor mu? Hayır. Aksine yeni yeni manalar elde ediyoruz. Onun hakkında yeni yeni bilgilere ulaşıyoruz. Bu nedenle Kur'an-ı Kerim'in tekrarı insana bıkkınlık vermiyor. Ve son olarak şöyle bir örnek verebiliriz. Kur'an-ı Kerim tıpkı bir pınar gibidir. Pınar her an yeni ve taze su çıkarır. Bir insan bazen Kur'an'dan bir ayet okur ama o ayeti mesela o an için anlamayabilir. Yaşamış olduğu olaylardan dolayı veya o günkü psikolojik durumundan dolayı o ayet-i kerimeyi anlamayabilir. Ama aradan bir zaman geçer, bir olayla karşılaşır, birisiyle bir problem yaşar veya işte bir şeylerle yüz yüze gelir. Ondan sonra tevafuk olarak o ayeti okuduğunda sanki o ayetin o gün indiğini zanneder, o gün indiğini hisseder. Vallahi Kur'an-ı Kerim böyle bir kitaptır. Hepimiz yaşıyoruz. Bir ayet okuyoruz, anlamıyoruz ama gün geliyor o ayet-i kerimeyi okuduğumuzda çok farklı bir mana çıkarıyoruz. Veya kendi kendimize diyoruz ki Subhanallah, Kur'an'da böyle bir ayet de mi varmış? Tıpkı Ömer radıyallahu anh gibi. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz vefat ettiğinde herkes onun vefat ettiğini dillerden dillere dolaştırıyordu. Bunu duyan Ömer radıyallahu anh dedi ki susun. Vallahi kim Resulullah öldü derse onun boynunu vururum. Bu sözü duyan Ebu Bekir radıyallahu anh dedi ki Ömer, sen Allahu Teala'nın şu ayetini bilmez misin? Muhammed ölür veya öldürülürse siz tekrar gerisin geriye mi döneceksiniz? Yani tekrar kafir ve mürtet mi olacaksınız? Bu ayeti kerimeyi duyan Ömer dizleri üzere çöküyor ve diyor ki vallahi o ayeti sanki ilk defa o gün işittim. O ayeti sanki ilk defa o gün duydum. Evet, Kur'an-ı Kerim böyledir. Bir olay yaşarsınız, bir ayet okursunuz. Sanki ayet sizi anlatıyor. Sanki ayet sizi resmediyor. Sanki sizden bahsediyor. Bu Kur'an-ı Kerim'e has bir özelliktir. Kur'an-ı Kerim'in haricinde hiçbir kitabın böyle bir özelliği, böyle bir hususiyeti yoktur.
Konumuzu hemen özetleyelim, vaktimiz dolmak üzere. Kur'an-ı Kerim Allah'ın bir ipidir. Kur'an-ı Kerim Allah'ın hidayet yoludur. Kur'an-ı Kerim'e alimler doyamaz. Fazla tekrarlanmaktan dolayı eskimez. Tadı, lezzeti asla azalmaz. Tıpkı sürekli çağlayan bir pınar gibidir. İşte aleyhissalatü vesselam Allah'ın doğru yolu gösteren kitabı Kur'an-ı Kerim'i bizlere böyle anlatıyor. Allah bizleri ve sizleri Kur'an-ı Kerim'den nasibini alanlardan eylesin. Bugün de bir programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا. حياتي بالقيم أحلى وغاياتي بها عليا، وكل سعادتي أني بمسؤولية أحيا. حياتي بالقيم أحلى.